Merhabalar, A'dan Z'ye Yemek Tarifleri kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kalburabastı tatlısı yapacağız. Türk mutfağının vazgeçilmez tatlılarından bir tanesi. İlk önce şerbetimizi hazırlayalım. iki buçuk su bardağı toz şekerimizi tenceremize alalım. Üzerine de iki buçuk su bardağı suyumuzu ekleyelim. Tahta kaşık yardımıyla şöyle bir karıştıralım ve ocağımızın üzerine alalım. Kaynadıktan sonra da bir dilim limon ekleyeceğiz. Hemen yoğurma kabımıza hamurumuzu başlayalım. Bir adet yumurta, yüz elli gram margarin, siz isterseniz tereyağı da kullanabilirsiniz. Bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı da yoğurt ekleyelim. Yoğurdumuzu şöyle güzelce bir sıyıralım bardağımızdan. Bir adet kabartma tozu, bir adet de vanilya ekleyelim. üç damla şöyle limon ekleyelim. Ellerimizi güzelce yıkadıktan sonra şöyle bütün sıvı malzemelerimizi bir karıştıralım. Siz isterseniz bir çırpma teli de kullanabilirsiniz. Ben elimle yoğuruyorum. Bütün sıvı malzemeyi karıştırdıktan sonra altı yemek kaşığı tepeleme irmik ekliyorum. Ve elemiş olduğum unumu da yavaş yavaş ekliyorum. Hamurum bittikten sonra ne kadar un kullandığımı söyleyeceğim size. Kulak memesi kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Ve unumu ekledim. Toplamda üç su bardağı un ekledim ben. Ve hamurumuzu yoğurduktan sonra bir beş dakika dinlenmeye bıraktım. Hamurumuz dinlendikten sonra hamurumuzdan ceviz büyüklüğünde bezeler oluşturdum.
Ben silikon nihale kullandım. Siz isterseniz evinizde nihale yoksa rende de kullanabilirsiniz. Hamurumuzu güzelce kalıbımızın üzerinde açıyoruz. Bir su bardağı da cevizimiz vardı. Ben iri kıyım doğradım. Bir tatlı kaşığı kadar göz kararı cevizimizi hamurumuzun içerisine koyduktan sonra gördüğünüz gibi iki ucunu birleştirelim ve çevirip kalıptan alalım. Dediğim gibi ben nihale kullanıyorum. Bunu isterseniz rendenin üzerinde de yapabilirsiniz. Hemen bir bezemizi daha alıyoruz nihalemizin üzerine. Cevizimizi ortasına koyalım. İki ucunu birleştirdikten sonra birleşme kısmı alt kısma gelecek şekilde tepsimize dizelim. Ben tepsimizi yağlamadım. Yağlı kağıt kullandım. Siz isterseniz yağlayabilirsiniz. Hamurumuzu kalıbımızın üzerine alıyoruz. Avuç içi büyüklüğünde açtıktan sonra bu şekilde bütün hamurumuzu şekillendiriyoruz. Tatlımızın büyüklüğü sizin göz zevkinize göre değişebilir. Ben biraz ince uzun yaptım. Siz isterseniz daha küçük şekillerde yapabilirsiniz. Servisi kolay, lezzeti de o kadar, lezzeti de çok lezzetli olan bir tatlı. Hemen son parçamızı da yapalım. Ben iç malzeme olarak ceviz kullandım. Siz isterseniz fındık ya da fıstık da kullanabilirsiniz. Hemen şu iki uç parçasını birleştirelim. Ve birleşme kısmı tepsimizin alt kısmına gelecek şekilde tepsimize ekleyelim. Önceden ısıttığımız yüz yetmiş derecedeki fırınımızda otuz dakika pişireceğiz. Herkesin fırın pişirme süresi farklıdır. Buna dikkat edelim lütfen. Şerbetimiz de kaynadı ve soğumaya bırakmıştık. Tatlılarımız fırından çıktı. Ben hemen tatlımızı farklı bir tepsiye alıyorum. Borcama ekliyorum hemen hızlıca, elim yanmadan. Çünkü tepsimizde yağlı kağıt kullandığımız için orada şerbeti dökemeyeceğim için tepsi değişikliği yapıyorum.
Elim yanmadan bütün tatlılarımızı alalım. Şerbetimizi on beş dakika kaynattık ve soğumaya bırakmıştım. Tatlımızın da ilk sıcaklığı gitti. Tahmini bir beş dakika bekletiyoruz tatlımızda tepsiye aldıktan sonra. Hafif ılımış oluyor. Şerbetimiz soğuk. Tatlımız ılık olma şartıyla şerbetimizi üzerine ekliyorum. Şerbetimizi ekledikten sonra servis için en az iki saat bekleyelim. Kıvamını alsın, şerbet tamamen çeksin. Şöyle bütün şerbetimizi ekledim. Tepsimi hafiften şöyle bir sallayalım. Ve dinlenmeye bırakıyorum. Dediğim gibi servis için en az iki saat bekleyelim. Siz isterseniz bir gün önceden de yapabilirsiniz servis yapmadan önce. Gördüğünüz gibi bütün şerbetini çekmiş. Servis tabağımızı alalım. Sunum sizin elinizde. Ben Hindistan cevizi ve fıstıkla süsleme yaptım. Siz isterseniz ceviz de ekleyebilirsiniz. Yapan arkadaşlarımızın yorumlarını videomuzun altına bekliyorum. Yapacak olan arkadaşlarımıza afiyet şifa olsun.